Plastik terörüne hayır yürüyüşümüz Ankara'ya çok var mı, Ankara'ya çok var mı diye diye Ankara'nın çıkışına geldiğimiz 48. günde devam ediyor. Bugün Sosyete Pazarı Ümitköy'den başladık. Operasyonumuzun 48. gününü bitireceğiz. Evren Hocam, yaklaşık 47 gün önce Kars'tan Anayören yerinden birlikte başladık.
Evet.
Ankara'yı göreceğimizi tabii ki biliyorduk da çok uzak görünüyordu. Neler hissediyorsun? Ankara'yı bitirdik ve Eskişehir'e doğru gidiyoruz.
Zaman çok hızlı geçiyor ve her geçen gün ben şuna daha canı gönülden inanıyorum. İyi ki, iyi ki başladık. İyi ki gördük. Ben hayatta şuna inanırım. Her yapılan hiçbir şey, olan hiçbir şey boşa değil. Elbet bir şeyler olacak, elbet güzel şeyler olacak. En azından insanların bu konuyla ilgili düşünmesi bile çok büyük bir adım. Umarım birazcık farkındalık oluşturmuşuzdur. Ankara'da pis tabii ki. Yani insan değişmiyor. İnsan hep aynı insan. Yaşadığı yerinde çok önemi yok. Ya da statüsünün de çok önemi yok. Bunu daha önce de konuştuk. Kültür. Cumhuriyetimiz 100 yaşında, kutlu olsun herkese ve daim olsun. Ama 100 yılda biz bir kültür oluşturamamışız. Ben onu gördüm.
Kesinlikle. Evet Hasan Hocam, tabii biraz önce hayranlarımızla da karşılaştık.
Evet.
Bizi takip eden insanlar yanımıza geldi, konuştuk. Sen şu anda bugün birçok şeyden şikayet ediyorsun.
Evet.
En çok neden şikayet ediyorsun?
En çok neyden şikayet ediyorum? Sigara paketlerinden çok şikayet ediyorum.
Sigara paketleri.
Evet, sigara içen arkadaşlar, lütfen yol kenarlarına paketlerinizin atıklarını atmayın.
Çok yoğun bir şekilde görüyorsun değil mi?
Evet, yani bakın, şöyle bakın.
Özellikle Ankara'da.
Görüyor musunuz sigara paketlerini? Yani bunları çöpe atabiliriz.
Ya da kullanmayabiliriz.
Ya kullanmazsak tabii ki hem kendi sağlığımız için hem de başkaları için daha güzel olur.
Evet.
Evet.
Polis geldi. Evren sen tut bunu. Siz konuşmaya devam edin, ben onlarla konuşayım.
Yani o kadar çok pislik var ki etrafta.
Evet hocam.
Biz sadece yol kenarlarını görüyoruz. Bunları temizlemeye çalışıyoruz. Bunlardan almaya çalışıyoruz daha doğrusu. Şu çuval, gördüğünüz şu çuval kısa bir zamanda dolan bir çuval.
100 metrede.
Tabii ki bu çuvallar doldukça da en azından en yakın konteynerlara, benzinliklerdeki çöp konteynerlarına atmaya çalışıyoruz ve atıyoruz. Bunları boşaltıp tekrar dolduruyoruz. Bu çok acı bir durum.
Ben de size biraz yol kenarı manzarası izlettireyim. Pisliğin her yerde aynı olduğunu şaşırarak, üzülerek, umutsuz bir şekilde görmek gerçekten üzücü. Burası başkent Ankara. Ya buna hiçbir belediye bir şey yapamaz. Hiçbir belediye bir şey yapamaz. Bireysel bir sorun. Biz artık buna karar verdik. Bu bireysel bir sorun. Bakın 100 metrede topladığımız çöp. Aslında heybemi görmenizi isterim. Hasan Hocam, ben de bugün çok ilginç çöpler topladım.
Evet.
Plastik tesisat malzemesi, lastik, araba lastiği parçası.
Evet, ben de aranıza yeni katılan bir üye olarak. Aslında kutlu ve mutlu bir gün. Bizler hepimiz kırmızı çizgisi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkeleri olan insanlarız. Türkiye Cumhuriyeti'nin kolay kurulmadığını biliyoruz. Kolay da kimseye teslim etmeyiz. İkinci yüzyıldan üçüncü yüzyıla giden bir ülkeyi nasıl kurulduysa o şekliyle çocuklarımıza, torunlarımıza emanet edecek halde hayatımızı vermeye de hazırız. Kimsenin de gücüne gitmesin bu durum. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkeleri doğrultusunda yaşamını, yaptıklarını yapan insanlarız. Sizleri de aramıza bekliyoruz. Plastik terörüyle hep beraber mücadele edelim. Çocuklarımıza, torunlarımıza düzgün bir gelecek bırakalım. Çok teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşlarım katıldılar. Güzel bir operasyon yürütüyoruz. Bugünkü canlı yayınımızda bitirelim. Oradaki çarpıya basıyorsunuz. Evet, teşekkür ederim.